Arkadaşlar merhaba. Şimdi ilk defa A101'den online alışveriş yaptım. Bu alışverişimle ilgili aldığım ürünleri bir de alışveriş sürecinden bahsedeceğim. İlk önce şunu göstereyim. Bu arka tarafı iade formu. Bunun şöyle. Bu da sevk irsaliyesi. Gördüğünüz gibi fatura çıkmadı ürünlerle ilgili. Muhtemelen internetten indirebilirim sitesine herhalde hesabımdan. Aldığım ürünlerde bir tane Piranha Bluetooth kulaklık. Artık kaliteye çok bakmıyorum. Kulaklıkta gerçekten en kalitelisini de kullandım. Onlar da bir yılı çıkartmadı. Kabloları hemen gidiyor. Bilmiyorum, belki taktiksel olarak yapıyorlardır. Bu Lenovo kablolu kulaklık. Bu da yine Sony, benim eski kullandığıma benzer bir kulaklık. Benim aslında almak istediğim şuydu. Yerli yabancı sitelerde çok övülerek anlatıldığını gördüm, merak ettim. Bir de şu kulak ve burun kılı alma makinesi. Bunu çok merak ettim. Şu kulaklıkları bir deneyeceğim. Şunu bir açalım. Evet, Sony garanti belgesi. Kablosu ince. Klipsi yok ve daha da önemlisi arkadaşlar şey de yok. Bunun fotoğrafı var mıydı? Bir mikrofon da yok. Sadece kulaklık. Şöyle göstereyim. Evet, şu silikon farklı boylarda. Biraz sonra deneyeyim. Şu Lenovo'nun yedek kulaklıklar silikonları çıktı. Silikonları biraz daha kaliteli gibi gözüküyor. Kablosu da daha güzel. Şundan daha güzel yani. Şu ne kadar, fiyatlarını da yazarım. Kesinlikle kablosu falan da daha kaliteli. Bu kulaklık silikonları da daha kaliteli arkadaşlar. Sesi nasıl bilmiyorum. Ona da bakacağız şimdi. Şöyle bunun mikrofonu da var. Evet. Bir de şu var. Piranha'nın.
Çok güzel. Bluetooth kulaklık. Bir tane şöyle iki takım, bir üstünde galiba. Biri de burada. Silikon. Bu biraz sert geldi. Şu da klips şey gibi, kabloları tutmak için aradan sokup yukarıya aşağıya o üst kısmı. Şöyle şimdi buna bakalım. Bu da şarj. Bunun kablosu da şöyle oluyor. Şu mikrofon kısmı bir tarafta oluyor. Ne tarafta oluyor onu da söyleyeyim hemen. Bu R mi? Bu R. Sol tarafta oluyor. Bu kumanda paneli. Şu kadar bir kulaklık. Hepsi bu. Bu arka tarafları mıknatıslı. Şu şekil boynunuzda sallanmasın diye kolye gibi. Ses azaltma, arttırma. Şurada da şöyle şarj etmek için kullanacağımız yer. Yalnız çok fazla bir beklentiniz olmasın. Bu gayet tel maşa bir şey. Kablosu falan da çok ince. Yani çok fazla dayanacağını zannetmiyorum. Bu da kulak ve burun kılları kesme makinesi demiş de. İçinde ne kadar bir motor vardır, ne kadar canı vardır motorun bilmiyorum. Bakacağız şimdi, şöyle koyalım. Garanti belgesi, kutusu, fırçası. <laughs> Makine bu arkadaşlar. Ve açıkçası mekanizmasını da merak ediyorum bunun. Merak edenler için. Mekanizması şöyle, bu uç kısmını sola doğru çeviriyorsunuz. Çıkıyor bu motoru içine şu mekanizmayı döndüren kısım. Burada da şöyle bıçak diyeceğim ama bıçak bile değil aslında. Bu bir kıl kesecek mi onu da merak ediyorum. Bunu da deneyeceğim. Deneyince size söyleyeceğim. Şuradan dönüyor. Şuralara denk gelen yerleri kesiyor bakalım. Gerçekten kesecek bir şarjı var mı? Şarjı değil tabii ki, bu pilli. Bakalım. Hemen canlı canlı deneyelim. Bakalım nasıl kesiyor. Aa, kesiyor. Allah kesiyor arkadaşlar. Acıtmıyor da.
Ne kadar sıfır alıyor? Çok da sıfır değil aslında ama alıyor yani. Kulağınızın, burnunuzun içinde böyle gezdirerek, evet, böyle kesebilirsiniz. Yani kolay kolay bozulacak bir mekanizması yok. Yalnız ıslatmıyoruz bunları. Ama böyle bir tane pille valla oldu gibi bayağı. Evet. İsim falan yok ki. Şöyle bu şekilde kesiyor mu? Kesiyor. Acıtmıyor, çekmiyor. Yani parasına göre iyi. Kolay kolay bozulacak bir şey değil zaten. Sonra şöyle şu şekilde yapıyorsunuz. Hop, kapatıyorsunuz. Böyle. Şu Xiaomi'nin sıcak. Onu merak ediyorum. Şuradan açalım. Şimdi şu yağ şöyle 1, 2, 3 parça kesim tarakları ve birbiri. Bu neydi? Kablosu. Şöyle girişi standart adaptörlerle uyacak şekilde. Burası da makineye kısmı. Bunun da bir fırçası var. Şarjı var mı bilmiyorum, bakalım. Şarjı varmış. Burada bir tane led ışığı var. Ama tek bir ışık. Böyle kademe kademe değil. Ses de orada ne kadar ses geliyor bilmiyorum ama ses de fena değil. Yani çok gürültülü değil. Kullanıp bakacağız. Alımı nasıl? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi alıyor. Bayağı iyi alıyor. Şöyle bayağı iyi alıyor. Sıfır. Yani o berberdeki ince olan makineler gibi aldı diyebilirim.
Arkadaşlar son olarak bir de bu Fantom'un elektrikli süpürgesini aldım. Bunlara dikey tip dedikleri elektrik süpürgesinden. Fakat çok pişmanım bunu aldığıma. Benim daha önce indirimden aldığım Samsung'un çok güzel bir elektrik süpürgesi vardı. Ve o klasik eski hortumlu olanlardan ama çok memnundum. Bu maalesef şimdi göreceğiniz gibi dikey tip, bir de motorun direkt içinde hava çeken kısma çok yakın olmasından dolayı statik elektrikle bütün tozu, pisliği hepsini çekiyor. Elektrikli süpürgenin üstüne yapışıyor. Sonra bunları temizlemek de zor oluyor. Temizledikten sonra koyuyorsunuz yerine, bir bakıyorsunuz gene tozlar üstüne toplanmış. Yani iğrenç bir şey. Elektrikli süpürge çektiği toz kadar neredeyse üstünde de biriktiriyor. Sürekli bunları da bir de temizlemeniz gerekiyor. Şimdi ben baktım dikey tip elektrik süpürgelerinden Dyson'da da var dikey tip ama motor en üst kısmında, aşağı kadar bayağı mesafe var. Belki kullanılan malzeme de elektrik yüklenmeyen bir malzemedir belki. Bu gerçekten can sıkan bir şey. Almayı düşünen varsa kesinlikle tavsiye etmiyorum bunu. Gene eski tip o hortumlu olan modellerden alın. Gördüğünüz gibi bir süre sonra bu tozlar iyice yerleşiyor bunun üstüne. Ne kadar temizlerseniz temizleyin. Yerine koyduğunuz zaman süpürgeyi bir süre sonra gelip bakıyorsunuz. Gene tozlar üstüne toplanmış. Tozları çekerken havalandırıyor ve çekmesi gereken yerden çekmiyor. Bir kısım toz da üstünde böyle kalıyor. Şimdi bir de sesine bakalım. Bu fıslama düdüklü tencereden geliyor. Açıyorum. Gürültülü bir makine. İnanın bağırdığı kadar çekmiyor. Açıkçası farklı modellere bakmanızı tavsiye ederim. Bir de çöp haznesini göstereyim. Şimdi burada bu tozların toplandığı, tabii makine küçük olduğu için haznesi de küçük. Sürekli doluyor ve makine bağırıyor. Daha fazla bağırıp ısınıyor. Yeterli tozu da çekmiyor. Sık sık bu küçük çöp haznesini de boşaltmanız gerekiyor. Kısaca benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorum kısmından bana iletebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.